Arkadaşlar ikinci seramız. Ana hattını yaptık. Şimdi hakkında biraz bilgi vereyim. Bu biraz daha profesyonelce oldu. Şöyle ki şimdi birinci sırada şöyle gördüğünüz U şekli. Uzunluğu 9 metre. Şuradaki birebir yükseklikler, yani topraktan şu kıvrım yerine kadar olan yükseklik 2 metre. Bundan toplam 6 tane yapıldı. Uzun giden ortadaki karkas 9 metre. Yani seranın iç uzunluğu 9 metre, eni 4.10. Yani 36 metrekareden birazcık fazla. Şimdi şu gösterdiğim yere buradan da 9 metreliklerden uzatacağız. Bir de şuradan yukarıdan uzatacağız. Bu hattan uzatacağız. Toplam sol tarafta 3 tane olacak. Sağ tarafta 3 tane olacak. Şuraya gelecek bir 9 metrelik, diğeri de şuraya gelecek. En üstte herhangi bir şey yok. Sonra şu başlangıçtan şuradaki başlangıca kadar olan bölüme de 4'er metrelik kestirdik onları da. Onlardan koyacağız. Bağlantılar için ne yaptık? Şimdi şu gördüğünüz bir parmak boru. Uzunluğu 50 santim. Yaklaşık 30 santimini içeriye toprağa gömdük. Gömmek için de ağızları bozulmasın diye şöyle bir aparat kullandım ben. Tecrübe yaptıkça tabii bunu şey yapıyoruz. Şimdi bu bizim sera demirlerinde kullandığımız 3 çeyrek boru. Aynısı. Bu tarafı. Baş tarafı bir mahpus üzerine koydurduk. Şöyle içine geçirdiğiniz zaman şeyden vururken balyozla bundan vuruyor. Bundan vurduk. Bundan vurduğumuzda şöyle dışarı doğru açtı. Bu sefer bunların içeriye girmesi kolaylaştı. Yani şimdi profesyonel sera olmayanlara bunları anlatıyorum. Profesyonel seralar tabii ki böyle değil. Bağlantıları da böyle değil. Burada öyle yaptık. Şimdi ikincisi, şuralara özel aparatlar gerekiyor. Ama bunları temin edemedim. Hiçbir yerden bulamadım. Kendimce bir yöntem oluşturdum. Alttan ve üstten 4.2, 2.5'luk vidalarla dörtlük matkap ucuyla deliklerini açıp bunları şey yaptım. Yani şöyle göründüğü üzere sallıyorum ciddi anlamda. Bayağı bir sağlam tutuyor. Bir de bu şu an tek başına. Bundan 3 tane olduğunu düşünürsek daha sağlıklı olacak. Rüzgarlı bir ortamdayız. Videoda rüzgar sesi olabilir. Ama genel hatları bu. Aşama aşama fotoğraflarını da ben atacağım. En son brandamızı bir önceki serada almıştık. Brandayı da üzerine geçireceğiz.